Merhabalar Seda Hanım, sizi bir tanıyalım önce.
Merhabalar, Seda Keskin, 8 yıldır güzellik salonu işletmekteyim. Yaklaşık bir yıldır da yeni salonumdayım.
Merhabalar Seda Hanım, yaşadığınız süreçle ilgili bilgilendirme yapabilir misiniz bizlere?
Merhabalar, tabii ki salonumu yeni açacağımdan dolayı bir takım medikal estetikler yaptırmak istedim. İzmit'te özel bir klinikte. Elmacık dolgusu, burun dolgusu haricinde dudak dolgusu ve jawline istedim. Fakat gittiğim klinikte bana ısrarla kalan dolgunun burnuma enjekte edilmesi gerektiğini, burnumun ihtiyacının olduğu söylendi. Bu süre zarfında burnuma da dolgu yapıldı. Burnuma yapılan dolgu sonucunda burnumda asimetri oluştu, burun nekrozu oluştu, burnumu tamamen kaybedebilirdim. Eğrilik, çöküklük oluştu ve işlem sonrasında normalde günlük hayatıma dönmem gerekiyorken günlük hayatıma dönemedim. Bunlar basit işlemler ve daha öncesinde de yaptırmıştım. Dolgu sonrasında direkt günlük hayata dönülmesi gerekiyor. Fakat ben damarımın tıkandığından dolayı damar tıkanıklığı, nekroz sonucunda 6 saat kadar uyudum. Uyandığımda sol gözüm görmüyordu. Geçici bir körlük yaşadım. Daha sonrasında da yaklaşık bir ay kendime gelemedim. İşlem sonrasında halsizlik yaşadım. Damar tıkanıklığı sonucunda kan akışı olmadığı için vücudumda bir halsizlik oldu. Aynı zamanda geçici bilinç kaybı yaşadım. Yorgunluk hissi olduğu için yaklaşık işlemden sonra günlük hayatıma dönemeyip 6 saat boyunca uyudum.
Peki şimdi bu işlem yapıldı. Siz bu sıkıntıları, sorunları yaşadınız. Doktorunuzla bunu paylaştığınızda doktorunuzun verdiği tepki neydi?
Ben aslında o klinikten çıktığım andan itibaren ve hatta oradayken aslında fenalaştım. Kan şekerimin düştüğünü söyledi. Orada bir takım kendi çapında müdahalelerde bulundu. Tekrar salonuma gelip, iş yerime gelip işlem almam gerekirken eve gittim. Bana haber ver dedi sürekli. Aslında o da tedirgin oldu. Yanlış giden şeyler olduğunun farkındaydı fakat bir türlü kabul edemedi. Bu zaten WhatsApp konuşmalarımızda da var. Yargı sürecinde de bundan bahsettik. Fakat ikinci gün burnumda bir şekil bozukluğu, ödemler, kanamalar, enfeksiyonlar oldu ve sol gözüm görmedi benim sabah uyandığımda. Bunu kendisine belirttiğimde normal olduğunu söyledi. Sürecin bu şekilde ilerleyeceğini söyledi.
Peki bu işlem sonrasında kötüleşmenizin ardından başka bir doktorla görüşmeniz oldu mu?
İşlem sonrasında yolunda gitmeyen şeyler olduğunu anladım fakat kendisiyle sadece paylaştım. Kendisi de herhangi bir yönlendirmede bulunmadı. Yaklaşık 4 gün boyunca bana işlemin bu şekilde olduğunu, yüzümde dolgunun, enfeksiyon, benim dikkat etmediğimden dolayı enfeksiyon yapabileceğini söyledi. Ödemin çok fazla dolgu uygulaması yaptırdığımız için birkaç bölgeye olduğunu söyledi. Yani sürecin normal olduğunu dile getirdi.
Peki başka bir doktorla görüşmeniz oldu mu? Başka bir doktora danıştınız mı durumu?
Evet, sürecin 4. gününde kendisi acil bir şekilde beni kliniğine çağırdı. Çünkü o da artık yolunda gitmeyen şeyler olduğunu anladı ve sol gözümün görüş kaybı, görme kaybı ilerlemişti. Artık Yaşamayacak hale gelmiştim. Dördüncü günde kliniğine gittiğimde dolguları eritti. Erittikten sonra ekstra tedavilerin olması gerekiyordu. Bana bir takım ilaçlar verdi. Kendisi bilinçsizce ve reçetesizce ilaçlar yutturdu kendi kliniğinde. Bana bir takım ilaçlar verdi klinikte. Daha sonrasında kendisini aşan sorunlar olduğu için cerrahi bir şekilde burnumun düzeleceğini bildiği için beni farklı doktorlara yönlendirdi ve nekrozu kendisi tedavi etmesi mümkün değildi. Yine İzmit için de farklı doktorlara uğradım. Kendileriyle görüştüm.
Peki o doktorların size karşı dönüşü nasıl oldu?
Farklı doktorlarla görüştüğümde neredeyse burnumu kaybetmek üzere olduğumu söylediler. Burun nekrozunu tamamen durdurdular. Gerekli tedavilere başladılar. Fakat burundaki asimetrinin bir yıldan önce herhangi bir işlemde düzelmeyeceğini söylediler. Dolgu ve botoks işlemleri bence çok hafife alınıyor ve tüm sağlıkçılar tarafından yapılıyor. Şöyle düşünüyorum ki bence dolgu ve botoks işlemleri de çok tehlikeli işlemler. Cerrahi operasyonlar olmasa da ufak dokunuşlar medikal estetik adı altında desek de bu olay sonucunda ben burnumu kaybedebilirdim. Ve şu an burnumda göze görülür bir şekilde yara mevcut. Medikal estetik dolgu botoks işlemlerinin de bilinçli kişiler tarafından ve doktorlar tarafından, plastik cerrahlar tarafından uygulanması gerekiyor.
Merhabalar Sevda Hanım, sizi de tanıyalım kısaca.
Merhabalar, ben Sevda Aydın. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. 2016 yılında 8 yıldan beri Kocaeli'de avukatlık yapmaktayım.
Bu süreçle alakalı yargı süreci nasıl ilerliyor? Bize bir bilgilendirme yapabilir misiniz acaba?
Tabii ki de konuyla alakalı müvekkilim bana geldikten sonra konuyla alakalı zaten savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Savcılık dosyası şu an ilerlemekte. Dosyada yer alan Adli Tıp Kurumu raporu artı doktor raporları da göstermektedir ki yapılan işlem hukuka aykırı bir şekilde yapılmıştır. Adli Tıp Kurumu raporunda şikayete konu işlemin yüzde kalıcı bir hasara sebebiyet verdiği zaten belirtilmektedir. Diğer doktor raporlarında da söylenilmektedir ki yapılan işlem sonucunda vücutta kabuklu yaralanmalar olduğu ve 1 santime yakın burunda bir çöküklük meydana geldiği belirtilmiştir. Biz bundan kaynaklı kişilerin dikkatli olması gerektiğini öneriyoruz ve bununla alakalı da zaten yargı sürecinin peşindeyiz. Sonuçlanmasını bekliyoruz. Savcılık dosyasının sonuçlandığında da kamuoyuna bu şekilde bilgilendirme vereceğiz.